FEN-igma kitabımızdan kalıtım çevre ilişkisiyle ilgili bir soru. Weismann 20. yüzyılın başlarında farelerle ilgili bir deney tasarlamış arkadaşlar. Şurada bahsedileni kısaca özetleyelim önce. Weismann deneyde şunu yapmış. Kuyruğu kesik iki fareyi nesiller boyunca çiftleştirmiş. Yani farelerin kuyruğunu kesip kesip çiftleştirme işlemi yapmış. Bu işlemi de 1500 dişi ve 1500 erkek fare üzerinde tekrarlamış. Ve 21. nesilde dahi yeni doğan yavru farelerin kuyruklu olduğunu gözlemlemiş. Yani arkadaşlar bu durum sonraki nesillere aktarılmamış. Bu durum sadece bu canlılara etkilemiş. Yani etkilenen fareler bizim için deneydeki fareler. Sonraki nesilde görülmemiş, sadece bu iki farenin yapısında görülmüş bu durum. Yani bu durum bizler için modifikasyondur. Modifikasyon canlının gen işleyişinin değişmesidir. Buna göre aşağıda verilen örneklerden hangisi Weismann'ın yaptığı bu deneyi destekler özelliktedir diyor. Kırmızı ve beyaz çiçekli çuha çiçeğinden alınan tohumların düşük sıcaklıkta yetiştirildiğinde kırmızı, yüksek sıcaklıkta yetiştirildiğinde beyaz çiçek açması. Arkadaşlar bu bir modifikasyon örneğidir. Yani cevabımız A seçeneği olacaktı. Anne ve babadan gelen üreme hücrelerindeki DNA diziliminde meydana gelen değişiklik sonucu albino çocukların doğması, bu durum mutasyondur ve üreme hücrelerinde meydana geldiği için kalıtsal bir mutasyondur. Çöl ikliminde yaşayan develerin uzun süre açlık ve susuzluk durumuna karşı hörgüçlerinin bulunması. Bu durum adaptasyondur. Devenin hayatta kalma şansını arttırmış, yani çöl ortamına uyum sağlamış, canlı çevreye uyum sağlayıp hayatta kalmayı başarıyorsa bu adaptasyondur. Sulak bölgelerde yaşayan bitkilerin geniş, kurak bölgelerde yaşayan bitkilerin iğne yapraklı olması yine bu durumda iklim koşullarına uyum sağladığı için canlılar adaptasyonu örnektir. Yani cevabımız A şıkkı olacaktı. Bu tarz sorularda soru kaçırmamak için mutasyon, modifikasyon ve adaptasyon örneklerini iyi bilip hangisinin gen işleyişinde, hangisinin gen yapısında meydana geldiğini bilirsek soru kaçırmayacağımız bir konu. O yüzden örneklere dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar.